Merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber bugün club barlarda, diskolarda nasıl oynanır, nasıl dans edilir onun şeyini çekeceğiz beraber. Öncelikle arkadaşlar damsız gitmeyeceğiz oraya. Damsız gittiğimiz zaman biliyorsunuz problem orada yani. O yüzden kesinlikle yanımızda bir kızımız, damımız olacak arkadaşlar. Damsız gittiğimiz zaman zaten herkes sizden uzaklaşacaktır orada. Damlı gidersek de kız arkadaşımızı yanımızdan bırakmayacağız arkadaşlar. Her zaman elini tutmuş olacağız. Kesinlikle bırakmayacağız. Nasıl dans ederiz, oralarda nasıl oynarız? Onu bir şey yapmak lazım. Kısa videomuz var. Birlikte çektik. Onu ben şey yapacağım. Öncelikli olarak alanımızı belirleyeceğiz arkadaşlar. Dar bir alanda milleti rahatsız etmeyeceğiz. Çevremizde insanlar var. Onları rahatsız ettikten sonra hiç problem yani. Yani kalkıp da deli gibi hop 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 sağa sola çarpma hani zamanı buldun diye bu şekilde yapmayacağız arkadaşlar. Kısa ve kesik hareketler, ritme uyacağız kendimize. Yani ritim böyle ahenkle dans ediyorsun. Böyle bu şekilde kendi yerimizde yapacağız. Fazla yani dışarıya şey yapmayacağız. Ben biraz kolları fazla sallıyorum ama sallamıyorum. Yani normalde bu şekilde tık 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 tık. Hani elimden geldiği kadar ben daha hiç çarpmadım kimseye. İnşallah çarpmam da yani. Yani ben dikkat ediyorum yine yani sağdaki soldakine şey yapıyorum yani. O yüzden şey yapmıyorum. Şimdi bir ne kadar bir kalabalık olduğunu gösteren videomuz var. Onu bir izleyelim. Sonra döneceğiz tekrardan. Şimdi gördük. Kalabalık yani. Gördük yani kalabalık. Bu kalabalıkta nasıl oynayacaksın? Zaten öyle bir şey yapma. Çok iyi dans edebiliyor olabilirsin. Yani çok da iyisin de böyle tuk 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 lan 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 yapıyorsun. Ama kardeşim bu club disco bu. Sen kalkıp da sağa sola bilmem ne. Hem zaten iyi dans etsen ne olur, etmesen ne olur orada. Kız arkadaşın var mı yok mu yanında o önemli. Kalkıp da orada bir tane adam tek başına gelmiş oraya, orada kız bulmaya çalışıyor. Lan besbelli adamın şey ya bir tanıdığı vasıtasıyla girmiş ya da hep girip duruyor, yüzsüzlük yapıyor. Girip duruyor oraya yani. Bunun bir şeyi yok yani, başka bir açıklaması yok zaten. O şekilde karizma marizma olmaz. Mutlaka yanımızda damımız olacak. Orada yazıyor damsız girilmez.
Damımızı aldıktan sonra da onun yanında hiç ayrılmayacağız arkadaşlar. Devamlı surette onu söyleyeceğiz. Onun yanında da. Şimdi ben size bir video daha var. Sadece o daha parti başlamadan önce çektim sizin için ben. Hani birkaç tane figür gösterdim. O şekilde. Şimdi izleyelim o figürü.
I see a green light every time we meet. You see a red light and don't stop to speak. You may as well know what is right for you and make the most of what you like to do. I see a green light. You see a red light. I see a green light. You see a red light.
Benim hareketlerimi tam olarak yapmak zorunda değilsiniz zaten. Ama ona benzer bir şey. Mesela yani bas vurduğunda bir kesik bir hareketle mesela iki aynı hareketi iki seda. Mesela bu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya benim eller falan büyük olduğu için yani biraz fark ediliyor. Siz daha minyon tipli olduysa sizde daha iyi duracaktır bu. Hiç şüphem yok. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Başka buralarda söyleyeceğim bir şey ne olabilir size? Ya fazla kendinize dağıtmayın. Kendinize bilinçli bir şekilde girin. Adam gibi girin. Adam gibi çıkın. Eğlencenize bakın. Kimse umurunuzda olmasın. Onlar oradaki insanların hiçbiri sizin için belki de hiçbir zaman görmeyecekler. Hiçbir zaman da öneminiz olmayacak. O yüzden de kendi eğlencenize bakın. Kendiniz eğlenin. Milleti eğlendirmeyin. Diyecek başka bir şey yok. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Just keep dancing tonight. You ready?